Aslan burçları burada mı? Başlıyoruz. Bir yemekte tüm hesabı ödeyen bir kişi varsa bilin ki o Aslan burcudur.
Yemek yenmiş. Şş, Allah aşkına. Dur bir dakika. Küfürleşmeye varan. Dur kitabını sikerim seni, bırak bir dakika bırak.
Eğer modu düşükse onu biraz övün, hemen enerjisi yerine gelecektir.
Kocamı çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Başka?
Kocamla gurur duyduğumu söylemek.
Başka? Söyle, öv beni.
Bir aslan burcunun bu taca asla ihtiyacı yoktur. Çünkü onlar tacıyla doğar.
Evet, çok doğru bir fikir. Çocuğumun adını Prens koymaya karar verdim. Yani kendi adımı. Kimsenin etkisinde kalmadan bu fikri kendim buldum diye düşünüyorum.
Aslan burçları olmadığı masada bile vardır. Çünkü her masada onlar konuşulur.
Biz ailece her masada varız. Sevildiğimiz masada misafiriz. Sevilmediğimiz masada da konu oluyoruz. Öyle yani.
Ormanda bir kral varsa o da aslandır.
Her şey konuşularak çözülseydi, ormanın kralı aslan değil, papağan olurdu.
Dramakoliktir. Küçük olayları birazcık abartmayı sever. Bir aslan burcunun alanını asla ihlal etmemelisiniz. Bir ortamda saçı güzel biri varsa bilin ki o aslan burcudur.
കണ്ണോട് കണ്ടപ്പോൾ കണ്ടെത്തി ഞാൻ ആയിരം താരകൾ പൂത്തുവെന്ന്.
Gösterişli ortamlara, gösterişli kıyafetlere bayılır. Sizin eklemek istediğiniz en aslan özellikler neler? Yorumlara yazın.